Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda bu zamana kadar işlemiş olduğumuz konular hakkında iki tane örnek yapacağız. Birinci örneğimiz sıfırdan on ikiye kadar olan sayıların üçer üçer artırılması ve bu sayıların da küplerinin alınıp ekrana yazdırılması. Bunun için for döngüsünü kullanabilirim. İlk önce integer tipinde bir i tanımlıyorum ve bunu sıfırdan başlayacağı için sıfır yapıyorum. İ küçüktür eşittir on iki. Burada herhangi bir değişkene ihtiyacım yok çünkü direkt sıfırdan on ikiye kadar dediği için her defasında da i'yi üçer üçer arttırıyorum. Ve üçer üçer arttırdığım zamanlarda da bu i ifadesinin her defasında küpünü olarak ekrana yazdırıyorum. Şurada okunabilirlik artsın diye bir boşluk bırakayım. Bütün sayılar ayrı olsun. Bakalım ekran yazdıracak mı? Evet. sıfırın küpü, üçün küpü, altının küpü, dokuzun küpü ve on ikinin küpü olarak ekrana yazdırdı. Birinci örneğimiz buydu. İkinci örneğimiz ise girilen bir ifadeye kadar olan sayıların asal olup olmadığını test eden bir program yazmak. Örnek olarak sekiz bir asal sayı mıdır? Bakalım bire bölünüyor, ikiye bölünüyor, dörde bölünüyor ve sekize bölünüyor. Yani toplam olarak dört tane sayıya bölünüyor. beş sayısına bakalım. bir ve beşe bölünüyor sadece. üç sayısına bakalım. bir ve üçe bölünüyor. Yani asal olan sayı iki tane sayıya bölünüyor. Bunun için de ben toplam diye bir değişken yapacağım. Ee, o bir mesela beşe ele alacak olursak bir for, bir for döngüsünde beşi bire böleceğim, ikiye böleceğim, üçe böleceğim, dörde böleceğim, beşe böleceğim. Her defasında bunu kontrol ederek yazacağım. Eğer toplam iki ise bu asal sayıdır. ikiden büyükse bu asal sayı değildir diyeceğim. Bunun için de bir integer i bir s tanımlıyorum sayı. Bunu kullanıcıdan da alabilirim. Kendim de ben burada direkt kendim yazıyorum ve burada bir toplam değişkeni yapıyorum ve toplamdaki etkisiz elemanı sıfır olduğu için buna sıfır atıyorum ve for döngüsünde burada başlıyorum. Integer i eşittir birden diyorum. Tabi biri kontrol etmeme gerek var mı? E, çünkü asal sayılar ikiden başladığı için bunu kontrol etmiyorum. iki diyorum. Sonra i küçüktür eşittir sayı olana kadar i'yi artır artır dedim. Burası benim hangi sayıları kontrol edeceğimle alakalı. Yani bu iki, burada iki asal sayımı sonra arttıracağım üç asal sayımı diye kontrol edeceğim. İçerideki for döngüsünde de yukarıdan gelen sayının asal sayı olup olmadığını test edeceğim. Burada da bunu bire atıyorum. Nokta virgül koyuyorum. J küçüktür eşittir i olana kadar j'yi artır artır diyorum. Böyle ise if bloğu yapıyorum. Ee, burada büyük olan sayı i olduğu için i mod j eşittir sıfırsa, burada tek satır yazacağım için ayrı bir bloğa gerek yok. Toplamı artırıyorum. Tabi burada toplam artırılacak. Burada neyse onu hata olarak görün, ondan sonra yazalım. Ondan sonra da şuraya geliyorum. Eğer toplam eşittir iki ise cout i'yi ekrana yazdım diyorum. Şurada bir tane boşluk bırakıyorum bütün asal sayılarımda olması için. Şu an bir çalıştırıyorum. Bakalım ekranda sadece iki yazdı. Geliyor buraya bir, iki ile başlıyor. ikiyi kontrol ediyor. iki bire bölünüyor mu? Bölünüyor, artır. Sonra iki oluyor. iki ikiye bölünüyor mu? Artır. Evet, burada toplam iki ise i'yi ekrana yazdırdı. Bundan sonra toplam iki olarak buradan başlıyor. Ondan dolayı bu hatayı çözebilmek için şuraya toplam eşittir sıfır diyorum. Her döngü başlangıcında toplamı tekrardan sıfıra eşitlemesini istiyorum. Tekrardan çalıştırıyorum. Şurada nokta virgülümü unutmuşum. Tekrardan çalıştırıyorum. iki, üç, beş, yedi, on bir. Bakalım. Evet. iki ile on bir arasında, şurada evet iki ile on bir arasında şu, bu, bu sayılar asal sayıymış. S sayısını değiştirelim. yüz on bir yapalım. F dokuza basalım. İçerisinde bakalım yanlış olan bir ifade var mı? E, şurada yüz dokuz oldu. Şunu büyüterek anlayabiliriz. Evet. Büyümüyor. Evet, burada herhangi bir asal sayı olmayan ifade yok. Yani programımız doğru çalışmakta. Ee, bunun haricinde diğer örnekler için videomuzun yorum kısmına bakabilirsiniz. Oraya en kısa zamanda eklemeyi düşünüyorum. Bir sonraki dersimizde dizileri ele alacağız. İzlediğiniz için teşekkürler.